Ve kimse Aphelios'a ulaşamazsa Aphelios daha etkin olur. Ornn'dan o yüzden daha avantajlı. Yani ayıklama konusunda Ornn'dan daha iyi bir şampiyon Gragas. O yüzden Gragas'a gitmeleri mantıklı. Olaf'tan istedikleri üstünlüğü alamazlarsa biraz problem yaşayabilirler scaling konusunda ama biraz. Çok büyük değil.
Alma konusunda da problem yaşamayacaklar bence.
Bu arada Absolute orada Gravitum'la yerine sabitlendiği anda Brolia ölüm cezasını tutturamadı.
Oo.
Yalnız BroCColi baskına geleyim derken Kreyas'ın karşı baskınına maruz kalıyor ve Absolute'un tutuşturu son dokunuşu gerçekleştiriyor.
Pilot da düştü.
Orada Pilot değil Brolia düşecek ama Pilot şimdi kule altında Kireas'ı yakaladı. Çifte güçlendirmeyi de aldı. Sihirdar büyüleri için de bekleme süresinde azalma sağladığını hatırlayacak olursak orman eşyasını tamamlamayı daha da kolaylaştırıyor. Lillia adına uzun mesafeleri kat edebilmesine yardımcı olan bir ultisi var ama Rüzgarın hiddeti çok faydalı olabiliyor. Bu arada orta koridorda aksiyon çıktı. Saez'in şok dalgası orada herhangi bir şeye yaramayacak. Orta koridorda skor Umut'a gitti ve Five Ronin çok önemli bir hamle yaptı.
Yalnız.
Vadinin alametini de burada aktifleştirerek ilk olarak orta koridor kulesini almayı başaracaklar mı? Lilia'dan da ulti gelmiş. Broly uyutuldu. Absolute takım arkadaşlarına götürüyor orada Thresh'i. Ve bu da skor olarak Supermassive'e döndü ama orta koridorda BroCColi ile Umut'a öyle büyük bir alan verdiler ki Kaan Kural.
Ve alamet de var.
Alametle beraber oyunun ilk kulesi. Nadiren görürüz bunu. Orta koridordan açılıyor.
Fakat suikastçının rolüne ihtiyaç yok.
Oo, BroCColi baltayla çaldı.
Oo! <laughs> Kireas ne yaptın?
Kireas.
Ciddi bir hata Supermassive tarafında.
Şimdi üst koridorda bir baskın denemesi ve yolunda yakaladı Ragnar'i. Ocağın çağrısı bu nokta. Yalnız Oncan attığı patlayıcı fıçıyla beraber Ragnar'i kulesine doğru yolladı. Ragnar kule altına oynayabilecek mi? Çok zor işi. Umut'un da gelişiyle beraber Five Ronin buradan bir skor daha çıkartmayı başardı tabii. Bu da onların alt koridora yapacağı baskı anlamına gelebilir. Brolia kule altında bir kez daha ultisine maruz kaldı Setin ama gelen ışından işleri değiştirebilir. Yerine sabitlendi Gravitum'un orada Absolute başı dertte.
Absolute nerede?
Balyoz gibi, Soraka gibi gezinirken sürekli takım arkadaşlarınıza iyileştirme sağlayan ama Brolia bunu anlatmayın dercesine yakalandı rakibine.
Kaysa girdi.
Burada Saez'e gidiyor skor. Şimdi ters taraftan gelen Ocağın hiddetine ikinci kafayı da atmayı başardı. Artık Five Ronin'in buradaki alamet alanından çıkartabileceği fazla bir şey yok gibi gözüküyor. Brolya'yı kaybettiler. Yalnız diğer tarafta ne ara yakalanmış? Umut da düşüyor ve Umut'un buraya kadar altını da Kaori'ye gitti.
Umut da düştü. Five Ronin giremeyecek herhalde oraya. Bitti bile çünkü.
Ya bir tane bedavadan aldılar. İkinciyi ısrarcı olmayacaklardır. Pilot şimdi Ragnar'i şöyle bir Gravitum denemesinde bulundu. Yalnız orada top isabet ediyor. Pilot'u uyutacak mı acaba? Kireas evet ultisini kullandı. Absolute geldi. Kaori geldi. Pilot bu arada arındırını kullanıyor. Ve hayatını kurtarmak için yeterli olacak. Brolya'yı yalnız takım arkadaşının kafasına vurdu Absolute. Hayatını kurtarmak için yeterli olmadı.
Oo! Absolute!
Hayır. Absolute burada düşecek olsa bile çok önemli bir iş yaptı.
Düşecek olsa bile harika bir iş yaptı.
Umut yalnız orada zayıfları acımadan da sıçrayla uzaklaşıyor. Absolute. Mükemmel oyuna düşüyor son 30 saniyeyi.
Seti niye bu kadar öncelikli seçtikleri gösterdi.
Yalnız tersten Oncan gelmiş, patlayan fıçı Kaori'yi yakalayabilecek mi? Kaori'nin şifası onu hızlandırdı ve canını yeniledi, oradan uzaklaşacak. Arkaya gelen ışınlan ama hiç iyi gelmedi.
Oncan çok kalabalıkta.
Oraya Saez yarı canda gelmiş. Bu da onun sonu oldu ama Oncan'ı da almayı başardılar. Diğer tarafta Umut'un da başı dertte. Umut bu arada orada toptan kaçmayı başardı. Ragnar havaya sıçratıyor rakibini ama artık takip bırakmaları gereken saniyelerde olabiliriz. Oyunun dördüncü ejderi, daha ejderi yeniden vadide.
Bitti bile.
Başladılar 3000 canda. Absolut içeri girmeye çalışacak. Ocan çağrısı geldi bu arada. Şimdi havaya sıçratıldı yalnız. BroCColi alacak mı burada ejderi? Hayır. Lilia çalmayı başardı. Kiryas diğer tarafta kaybetti. Ejderin acısını buradan çıkartıyor. Pilot yalnız şu ana kadar pek hasar almadı. Ve Saez'in üzerine koşmaya çalışıyor yalnız. Kaori'nin düştüğünü hatırlatalım. Nişancılardan bir tanesi yokken bu savaşın yapılması Supermassive adına ölümcül olabilir.
Nişancı yokken savaşılamaz.
Ragnar buradan çıkması çok mümkün gözükmüyor. Yine Gravitum'a döndü. Yerine sabitledi. Son vuruş Brokoli'den geldi ve Baron.
Aphelios bundan sonra tamamen yok ediyor. Bu arada savaş devam.
Baron devam ediyor ama Kireas da içeride. BroCColi ile Kireas arasında bunu da çaldı Kireas. Leash için çok teşekkürler Five Ronin. Bu Baron işimize yarar dedi burada Supermassive ve arkadan şimdi Ragnar geliyor ışınlanla. Yalnız Ragnar Umut havaya sıçratsa da kötü pozisyonda kaldı yalnız.
Ragnar.
Diğer tarafta Gragas'ın düştüğünü gördük. 3'e 3 kaldı takımlar ve can barları Five Ronin tarafında çok çok az. Supermassive ise istediğini aldı. Baron'u çıkardı oradan. Pilot bu arada ışık topuna yakalandı. Kankral üzerine gitti orada. Kaori Pilot aldı.
Kaori! Baron güçlendirmesi sırasında kule alan taraf Five Ronin oldu.
Yalnız Oncan yakalandı. Oncan Kaori'ye bir skor daha kaptırdı burada. Ve dağ ruhuyla aralarında sadece bir tane ejder kaldı.
Ama işte Kaori yer değiştirmeyi seven bir şampiyon.
Savaş başlayacak ve içeri girdi.
İşte böyle.
Pilot'ı parçalarına ayırdı Kaori. İki nişancı arasında hayatta kalamayan Aphelios oldu ve Kaori dans etmeye devam ediyor.
Bitti.
İkinci skorunu da çıkarttı. Devam edecek mi? Şimdi BroCColi en azından onu almaya çalışacak. Brokoli'nin Ragnarok aktif. Herkesin ortasına Oncan da düştü. 3'te 3. Umut'u yakalayabilecek mi acaba? Kireas pek öyle gözükmüyor ama.
Aphelios'u korumak zorundalar.
Aa, bitirmeye gidiyorlar Kaan Kural.
Bitirmeye gidiyorlar.
Bitirmeye gidiyorlar. Bu ne kadar makul bir fikir göreceğiz. BroCColi herkesin içinde. Kireas bu arada kendi kronometresini kullandı. Zonya'sını kullanmış, düzeltiyorum. Şimdi alt koridor ikilisi çıktı ama bu Nexus Kulesi'nin savunmaları, o ulti de boşa gitti.
Bitirdi.
Işığı nöbetini boşa salladı orada Pilot. İkinci Nexus Kulesi de düşüyor. Umut sıçraya attı. Skor çıkartmayı başarmış olsa da Kaori'nin can seviyesi oldukça iyi durumda. Plazma ile beraber inanılmaz hasarlar çıkartıyor. Arkada Saez azar azar hasar vermeye devam ediyor.
Kronometre.
Burada Ragnar'ı düşürdüler. Saez oyunu bitirecek.
Bitirdi son anda.
Saez oyunu bitiriyor tek başına.